Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni çok güzel bir yelek ve örgü modeliyle karşınızdayız inşallah. Yine Şerife'nin Örgüleri Instagram sayfamdan anlatmam istediğiniz modellerden bir tanesi, zaten dikkatimi çeken modellerden de biriydi. Ben de bunu size anlatmayı istedim. Böyle şu şekilde hazırladım. Altına lastik ve yanına lastik uygulayarak gördüğünüz gibi arkasını da şöyle göstereyim. Kabartmalı oluyor. Arkası da önü de güzel bir model oluşturmuş. Evet sevgili örgü severler, şöyle göstereyim. Bu modelin adına kabartmalı yelek modeli, kabartmalı örgü modeli diyeceğiz. Üç boyutlu gibi duruyor. Aralarda da çukur çukur, şuralar şöyle kabarık güzel bir model. Yine anneler gününün yaklaştığı şu zamanlarda annelerinize yapabileceğiniz modellerden bir tanesi. Bakın sevgili örgü severler, tek bir modelimiz aslında yedi, yedi, şu kısım dokuz ilmek olsa da yedişer ilmekten oluşuyor her biri. Şuralar aralar ters, yedi, yedi, yedi gibi düşüneceğiz. Yani yedişer ilmekten yedi ve yedinin katları olduğu zaman daha çok yedi ve yedinin katlarından oluşacak. Şimdi sevgili örgü severler, bakın yine ben aynı şekilde anlatacağım ama anlatımımda lastik uygulamadan anlatacağım sizlere. Aynı şu şekildeki gibi iki tane, üç tane kenar ilmeğim olacak yan tarafta. Başlıyorum modelimi kurmaya. Ben çift kat başlama tekniğiyle başladım. Yine bu çift kat başlama tekniği, artık çift kat başlama tekniğini önceden lastik uygulamadığım modellerde yapıyordum. Fakat lastiğin altına da çok güzel gittiğini fark ettim. Gördüğünüz gibi lastiğin altına da çok rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Başlama teknikleri oynatma listemde de mevcut. Çift katlama, baş, çift kat başlama tekniği ayrı olarak bir video şeklinde sizlere anlattım. Yine buradaki burada sizlere zengin lastik örneğini uyguladım. Onu da göstereyim. Ee, yine bunun yanına cilveli haroşalar, cilveli lastik örneği, herhangi istediğiniz bir lastik örneğini de uygulayabilirsiniz. Modelime geçiyorum. üç tane kenar ilmeğimi yapıyorum. üç tane kenar ilmeğimi ters olarak öreceğim. Evet. Şimdi şu iki ilmeğimi keseceğim. Şu iki ilmeğimi keseceğim. bir, iki, üç, dört ve beş tane ters örüyorum. üç kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. beş tane ters yapıyorum. Daha sonra şu iki ilmeği yer değiştirip Şu şekilde tekrardan ikisini bir kesiyorum. iki ilmek kestim. beş tane ters ördüm. iki ilmek yine yer değiştirerek kestim. Şimdi bu tarafı böyle yapacağız. Biliyorsunuz benim videolarımı takip edenler bilir. Ben bu tarafı şu şekilde keserek de yapabilirim ama bu modelde önermiyorum. Bu modelde yer değiştirerek kesmeyi yaparsanız daha güzel oluyor. Şimdi kestikten sonra geçiyorum. Bakın bir, içinden ilmek çıkaracağım. Başına doladım iki, üç, başına doladım dört, içinden çıkardım beş, başına doladım altı, içinden çıkardım yedi. Yani bir ilmeğin içinden yedi ilmek çıkardım. Tekrarlıyorum. Baştan kenar ilmeğimi yaptıktan sonra iki ilmeğimi düz olarak kesiyorum. beş tane ters yapıyorum. iki ilmeğimi yer değiştirip düz olarak kestikten sonraki ilk ilmeğe yedi tane ilmek çıkarıyorum bir ilmekten. O da nasıl yapıyorum? bir, başına doluyorum iki, içinden çıkarıyorum üç, yine başına doluyorum dört, içinden çıkarıyorum beş, başına doluyorum altı, içinden çıkarıyorum yedi ilmek çıkardım. Çıkarır çıkarmaz hemen yandaki iki ilmeği de kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane tersimi yine yapıyorum. Şu iki ilmeği yer değiştirip kesiyorum. Bu şekilde oluyor. Tekrar bu kestiğimin yanından yedi ilmek çıkarıyorum bir ilmek içinden. üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar hemen iki tanesini kesiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş ilmekten sonra ikisini bir kesiyorum. Tekrar üçüncü kez bir ilmekten çıkaracağım yedi, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi sevgili örgü severler, bakın hep aynı yaptık. Kestik, beş ters kestik, bir ilmekten yedi çıkardık. iki ilmeği düz kestik, beş ters yaptık. iki ilmeği düz yer değiştirerek kestik. yedi tane ilmek çıkardık bir ilmekten. Tekrardan iki ilmeği kestik, beş tane ters, yine iki ilmeği yer değiştirerek kestik. Bir ilmek içinden yedi ilmek çıkardık. Şu son safhaya geldik. Bu son safhaya geldiğimizde burada kesme işlemi yapmayacağım. Düz olarak öreceğim bir tane. Yani kestiğimi kesmeden düz olarak öreceğim. İki tane kenar ilmeği ters yapıp bırakacağım. Niye kesmedim? Çünkü başlangıçta bir tane kesmiştim. Başlangıçta şu kestiğim bu artırıma denk gelecek. Yoksa ya ilmekleriniz azalır. Burayı keserseniz ilmekleriniz azalır. Burayı kesmezsek, burayı, burayı kesersek yine Buradaki şu görüntüyü elde edemeyiz. Onun için bu modelde dikkat edeceğiniz şey, baş tarafta kesiyoruz, son tarafta kesmiyoruz ilk model uygulamada. Burada kesiyorsak bu tarafta, burada artırıyorsak bu tarafta kesiyoruz ikinci modelde. Bunu da sırası geldikçe anlatacağım. Yani son sırada sadece şu bir seferi kesmiyorum, düz olarak örüyorum. Bu modelin arka sırasında düzümüz düz, tersimiz ters. Şu artırma yaptığımız yedi ilmeğimizle tamamen ters olacak. Böylece arka sırada dokuz tane ters, beş tane düz olur. Arka sıramız da bu şekilde. Geldik ikinci sıraya. Kenar ya da lastik ilmeğinizi yaptıktan sonra yine şu kestiğimiz düze geldik. Yine ikisini bir keseceğiz. Bakın düzle yandaki tersi keseceğiz. bir, iki, üç tane ters öreceğiz. Şu iki ilmeği yer değiştireceğim. Bakın tersle düzü yer değiştiriyorum. Yine kesiyorum. Şu arta, ortadaki tersleri iki taraftan keserek bitirmeye çalışacağım. Burada hiçbir şey yok. iki, üç, dört, beş, altı, yedi düzümü öreceğim. Yine şu ikisini normal olarak keseceğim. Bu şekilde olduğu için bakın şu iki düzler kesme düzleri. Ortada da yedi tane düz var. Burada dokuz tane toplam düz olarak gözükür. bir, iki, üç tersi ördüm. Yine şu iki ilmeği yer değiştirip keseceğim. Bu taraftakileri yer değiştireceğim. Şuradakileri değil ama bu taraftaki kestiklerimi yer değiştireceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine kesiyorum. Dediğim gibi bu kestiğimle bu kestiğim ortadaki yedi dokuz ilmek olarak gözüküyor. bir, iki, üç. Yine yer değiştirdim. Kestim bu tarafı. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi oldu. Ne yapıyordum? Bunu kesmiyordum. Normal düz örüyordum. İki kenar ilmeği. Şöyle göstereyim. Arkada düzümüz düz, tersimiz ters. Bu sırada arkamızda dokuz tane ters, üç tane düz kaldı. Kenar ilmeğimi de ördüm. Geldik tekrar başa üçüncü sıraya. Şimdi sevgili örgü severler, üçüncü sıradayız.
Şöyle kenar ilmeğimi ya da lastiğimi yaptıktan sonra yine kesme yerine geleceğim. Şu iki ilmeği keseceğim. Bir ters kaldı. Bakın ortada tekrar şu iki ilmeği yer değiştirip keseceğim. Böylece ortadaki artırdığımız ilmelerde ne yapmış olduk? Buralardan kesmiş olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi ilmeği normal örüyorum. İkisini bir yine kesiyorum. Bir ters, yer değiştiriyorum. İkisini bir kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kesiyorum. Şöyle bakın modelde açığa çıkmaya başladı. Bir ters çıkmaya başladı derken bu sıra bu sırayla ilk modeli bitirmiş olduk aslında. İlk modelin şu kısmını bitirmiş olduk. Ne dediğim, sonuna geldiği zaman yine kesmeden sadece bir düz öreceğim. İki kenar ilmeğim. Çünkü zaten bu tarafta kesimini ben burada bakın yapıyorum. Dengeliyorum. Yoksa dediğim gibi ya sayılarınızı azaltırsınız ya fazlalaştırırsınız. Muhakkak o artırdığımız yedi ilmeği o ortalarda azaltmamız lazım. Bakın bu sefer de dokuz düz, dokuz ters, bir düz kaldı arkasında. Kestiğimizden dolayı. Yalnız yelek model olarak düşünmüyorum. Çok güzel hırka modeli de olabilir. Bebek kıyafetlerine uygulanabilecek çok güzel bir model. Şapka, bere, atkı, her şeye. Ben şöyle düşündüm. Şöyle güzel bir e, dolgun, yumuşak bir iple battaniye bile çok güzel olabilir. Deneyebilirsiniz. Yine iki kenar ilmeğimi, üç kenar ilmeğimi ördüm bu taraftan. Bakın. Bu terslerimiz bire düştü. Şimdi ne yapacağım? Bu terslerimin üstüne yeni modeli kuracağım. Nasıl yapacağım? Şu baştakini düz olarak ördüm. Bakın kesmedim. Onu düz olarak ördüm. Şu bir ilmeğin içinden yedi ilmek çıkaracağım bir tersin. Tek bir kalınca. üç, dört, beş, altı ve yedi. Şuna hiç dokunmadım. Sadece düz olarak ördüm. Tek bir düz kalmıştı burada. yedi ilmek çıkarttım bir ilmekten. Şu iki ilmeği keseceğim şimdi. Bakın bu iki ilmeği keseceğim. Ne yapacağım? bir, iki, üç, dört ve beş. Aynı ilk sıradaki gibi ama yer değiştirdik. Şu iki ilmeği de yine yer değiştireceğim. Şu şekilde keseceğim. Tek ilmekte yedi ilmek çıkaracağım.
yedi. Ne yaptım? Bu ters ilmeklerden ilmek çıkardım. Bu ortadaki dokuz ilmeği de neye dönüştürdüm? Aynı buradaki gibi iki başlarını kestim birer tane. beş tane ters yaptım. Tekrar yapıyorum. Bakın şu düzün. iki başındaki düzden kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ters ördükten sonra şunları yer değiştiriyorum. Kesiyorum. bir, iki, dört, beş, altı, yedi. Bu sefer tek bir ters ters olunca onun içinden arttırdık. bir kestik. iki, üç, dört ve beş. Şu ikisini yer değiştirip bu sefer keseceğim. Bakın başta keseceğim. Niye bu sefer kesiyorum? Çünkü şu kısımda kesme yapmadım. Tek bir düzüm kaldı. Kesecek yer olmadığı için burası çünkü ya lastik olacak. Onun için yer kalmayacak. Lastik olmasa bile burada kenarın düzgün durması için bu sefer de bu düzü kesmediğim için oradaki kesmediğimi bu başta kesiyorum. Böylece dengeyi sağlamış oluyorum. Bu modelde dikkat etmeniz gereken en önemli püf noktası bu. Arkada düzümüz düz, tersimiz ters. Yine dokuz e, ters, beş tane düz olacak arkamızda. Geldim bir sonraki sıraya. Bakın yer değiştirir değiştirmez hemen ne oldu? Ortadakiler kesilecek. Bura artacağı için şekli hemen değişti. Şu çukurlukta oluştu. Bakın şurayı kenar ilmeğimi ya da lastiğimi yaptım. Şu düzümü düz olarak öreceğim. Kes, ilk sıra kesmiştik ya, artık düz olarak keseceğim. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane düzüm örüyorum. Bu bir düzden hariç tabi. Şu ikisini kesiyorum yine. bir, iki, üç ters. Şu ikisini yer değiştirip keseceğim. Aynı ilk sıradaki gibi. Sadece bir kurulum sırası var. O da yer değiştirmek için. Onu yaptıktan sonraki bütün işlemleriniz, bütün sıra aynı. Yine kestim. üç tane ters ördüm. Yer değiştirip kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şu ikisini kesiyorum. bir, iki, üç. Şunları yer değiştirip keseceğim.
Arkada düzüm düz, tersim ters. Arkada artık dokuz ters üç düzüm olacak. Geldik bir sonraki sıraya. Yine bir düzümü örüyorum başta. yedi tane daha düzüm var ondan hariç. üç, dört, beş, altı, yedi. Şu ikisini yine bir kesiyorum. Bir ters kaldı. Şu ikisini yer değiştirerek kesiyorum. Bakın yine ortada bir tersim kaldı. bir, iki, dört, beş, altı ve yedi. İkisini bir kesiyorum. Bir ters. İkisini bir kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine kesiyorum. Dediğim gibi şu kestiklerimle beraber toplam dokuz tane düz ilmek oluşuyor aslında. Ben şunları kestiğim için ortadakini yedi olarak sayıyorum. Bir tersimi ördükten sonra yine şu baştakini yer değiştirip kesiyorum. Böylece bu sıramızda tamamlamış oldu. Arkamızda dokuz ters bir düze düştü. Evet sevgili örgü severler, görüldüğü gibi bunu da tamamlamış olduk. Yine tersimizi bir bire düşürdük. Modelin tamamı bu şekilde aslında. Şimdi tekrardan bir sıra daha kuracağım. Göstermek amaçlı. Kenar ilmeğimi ördüm. Ne yapıyorum? Şu ikisini bir keseceğim bu sefer. Yeni model kuracağım. Kestim. Aynı aşağı sıradaki gibi. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine şu ikisini yer değiştirip keseceğim. Ne yapıyordum? Şu bir tersten yedi ilmek çıkaracaktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Yine hemen şu ikisini bir keseceğim. bir, iki, üç, dört ve beş. Şu ikisini yer değiştirip keseceğim. Yine bir ilmekten yedi ilmek çıkaracağım. Ters olanın içinden iki, dört, altı ve yedi çıkarmışım. Evet. Kesiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine yer değiştirip kesiyorum. Bir ilmeğin içinden çıkaracağım. üç, dört, beş, altı ve yedi. Neydi yine püf noktamız? Son aşamaya gelip de yanında hemen artırdıysam bunu kesmeyeceğim. Sadece düz olarak öreceğim. Çünkü sırf şu baştan kestim ben o artırımı dengelemesi için.
Böylece bakın şu kısım artıma eksilme olmadan devam edecek. Her iki taraftan da. Eğer her iki taraftan da aynı şekilde artırır ve kesersek eşit olarak bu sefer sayımız azalır ve fazlalaşır. Evet sevgili örgü severler, modelimizin tamamı bu şekilde devam edecek. Yani ne yapacağız? Böyle kuracağız. Burayı e, bir terse düşürdüğümüz zaman tekrar yer değiştireceğiz. Hemen o tersin içinde ilmek alıp e, bu kısmı da hemen şu ters kısma çevireceğiz. Kabartmalı yelek ya da örgü modelinin anlatımını da burada tamamlamış olduk. Yani modelin aslı bu. Gördüğünüz gibi çok basit, çok güzel, çok keyifli bir model. Ben şu parçayı örerken çok keyif aldım. Yani yelek ya da örgü örüldüğü zaman da keyifli örülebilecek modellerden bir tanesi. Dediğim gibi hırka da olabilir. Bebek kıyafetlerinize de çok rahat uygulayabilirsiniz. Battaniye de olabilir, şapka, bere, e, kaşkol. Çünkü niye? Arkası da güzel gördüğünüz gibi. Bir kötü görünümü yok. Onun için ona da uygulayabilirsiniz. Şerife'nin örgüleri. Evet sevgili örgü severler, Şerife'nin örgüleri YouTube kanalımda bir modelin de anlatımının sonuna geldim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Umarım anlatabilmişimdir. Evet, dediğim gibi Şerife'nin Örgüleri Instagram sayfasından gönderilen modelleri tek tek çalışıp anlatmak için elimden geleni yapıyorum. Anlatmaya da çalışacağım inşallah. Yepyeni modellerle tekrar görüşmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Özellikle zil sesini açık bırakın ki orada e, yeni öreceğim modellerde modellerden ilk sizin haberiniz olsun. Yine Şerife'nin Örgüleri Instagram sayfamdan da ördüğüm yeleklerin bitmiş halinde görebilirsiniz. Bazılarını örüyorum. O, onlar siparişlerim olduğu zaman örüyorum ama böyle istek üzerine anlattığım modellerinde yelekleri yok maalesef. Ama çoğu yeleğimin bitmiş hali de var. Yepyeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.